Şimdi sen kalkıp gidiyorsun. Git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar. Gitsinler. Oysa ben gözlerinsiz edemem bilirsin. Oysa Allah bilir bugün iyi uyanmıştık. Sevgideydi ilk açılışı gözlerimizin, sırf onaydı. Bir kuş konmuş parmaklarıma, uzun uzun ötmüştü. Bir sevişmek gelmiş, bir daha gitmemişti. Yoktu dünlerde, evvelsi günlerdeki yoksulluğumuz. Sanki hiç olmamıştı. Oysa kalbim işte şuracıkta çarpıyordu. Şurada senin gözlerindeki bakımsız mavi, güzel laflı İstanbullar. Şurada etin çoğalıyordu. Dokundukça lafların, dünyaların. Öyle düzeltici, öyle yerine getiriciydi sevmek. Ki Karaköy köprüsüne yağmur yağarken, bıraksalar gökyüzü kendini ikiye bölecekti. Çünkü iki kişiydik. Oysa bir bardak su yetiyordu saçlarını ıslatmaya. Bir dilim ekmeğin, bir iki zeytinin başınaydı doymamız. Seni bir kere öpsem, ikinin hatırı kalıyordu. İki kere öpeyim desem, üçün boynu bükük. Yüzünün bitip, vücudunun başladığı yerde, memelerin vardı. Memelerin kahramandı. Sonra, sonrası iyilik, güzellik.
Dokunsan dersim olur, göçerim mecburen. Duydum çok sonra da kanatın önemli değil. Ağacın aynı tadı veriyor zaten, ağacın aynı tadı veriyor zaten.
Adresinde yokluğunu kıyamet bilerek, sadece susarak özlüyorum, özlüyorum seni. Hiç tanımadan ne garip, hiç tanımadan ne garip. İşte buna bıçak çekiyorum. Şimdi adı yok hiçbir sevgilinin. Zaman o zaman değil şimdi.